Türkiye'nin yerli ve milli operatörüydü o. Adına yakışır şekilde logosunda hilali ve yıldızlarıyla girdi hayatımıza. Ancak bu operatör çok dayanamadı rekabetin çok olduğu o G S M pazarına. Çünkü zorluklarla karşılaştı. Karşısında Turkcell ve Telsim adlı iki G S M uzmanı. Sonra başka işler gelişti. Ondan sonrası mı? Sonrasını sorarsanız öncesiyle sonrasıyla bu videoda. Aycell'in hikayesi markaların hikayelerinde az sonra. Hikayeye girmeden önce sizlere bir soru yönelteceğim. Avea'nın hikayesi, Aria'nın hikayesi ve Türk Telekom'un özelleştirme hikayesi. Bunlardan hangilerini istiyorsunuz? Avea'nın hikayesini izlemek istiyorsanız yorumlara bir yazın. Aria'nın hikayesini izlemek istiyorsanız iki yazın. Eğer Türk Telekom özelleştirmesini izlemek istiyorsanız da üç yazın. Bunların arasında birden fazla isteğiniz varsa da ilgili olanların numaralarını yazabilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuz Aycell'e dönelim. Aycell, Türk Telekom bünyesinde kurulan sıfır beş yüz beş erişim koduna sahip bir G S M operatörü olarak hayatımıza giriyor. Türkiye'nin dördüncü G S M operatörü. Ondan önceki operatörler Turkcell, Telsim ve Aria. Hayatımıza giriyor diyorum ama teknik olarak o açılış, ilk telefon konuşmasının gerçekleşmesi ne zaman oldu derseniz yirmi iki Ağustos iki bin bir. Konuşma dönemin başbakanı rahmetli Bülent Ecevit'le dönemin Ulaştırma Bakanı Oktay Vural arasında gerçekleşiyor. iki bin iki yılının Nisan ayına kadar da bir buçuk milyon abone hedefi var. Baz istasyonları için üç yüz milyon dolarlık bir yatırım öngörüsü var. Bu değerler basında geçen değerler ve kısa bir süre sonra bu üç yüz milyon dolarlık yatırım değerini yine basında beş yüz milyon dolar olarak görüyoruz. Neticede hangisi doğru olursa olsun büyük bütçeler söz konusu. Nisan iki bin ikiye kadar hedefin bir buçuk milyon olduğu basında geçiyor dedim. iki bin iki sonundaysa hedef iki milyon abone. Bu iki milyon değerini açıklayan kişi ise Mehmet Ekinalan, yani o dönemki genel müdür. Aycell ilk başta nüfusun yüzde kırkına hizmet verebilecek durumda. Muhtemelen sizlerin de aklına hemen ilk olarak o üç ilimiz geliyor. İstanbul, Ankara, İzmir. Bu illere ek olarak da Bursa, Adana, Antalya ve Muğla'da hizmet veriyor başta. iki bin iki yazındaysa bütün illerde olmayı planlıyor. İşte bu sebeple de baz istasyonlarının yaygınlaştırılması için ihale yapıyor Aycell. İhalede en uygun teklif Alcatel Teletaş'tan geliyor. yüz altmış bir milyon euro. Aycell bu yatırımları yapma yoluna gidiyor ama bizler son kullanıcı olarak genelde paketlere odaklıyızdır. O yüzden biraz da o dönemki paketlere bakalım. Diğer operatörler gibi Aycell de hem faturalı hem de faturasız opsiyonlar sunuyor. Hazır kart videosunu izlediyseniz o kontörlü yılları biraz konuşmuştuk. Aycell'in de ilk dönemlerinde eğer iki Aycell'li birbirini arıyorsa dakika başı dört kontör. Bir Aycell'li sabit hattı arıyorsa dakikası on kontör. Diğer operatörü arıyorsa on iki kontör. Bir S M S ise iki kontör.
Aycell rakiplerine göre fiyat avantajı sunarak ön plana çıkmaya çalışıyor. Mesela o dönem operatörlerin abonelerden sabit ücret alıp almama noktasında hakları var. Kendileri karar veriyor. Aycell burada ücret almamayı tercih ediyor. Ki böylece tüketicinin hoşuna gidecek bir adım daha atıyor. Şimdi Aycell gibi yeni kurulmuş bir oluşum için kısa vadede hep olumlu haberler görmek, duymak isteriz. Biraz önce verdiğim örnekler gibi tüketici lehine adımlar bekleriz mesela. Ama arşivi incelediğimizde şirket tarafında o yıllarda çok da olumlu haberler beklemiyor bize. Hatta bu haberlerin olumsuzluğu direkt şirketin içinden başlıyor. Yönetimle alakalı sorunlar. Mesela iki bin iki yılının Mart ayında Genel Müdür Mehmet Ekinalan'ın görevden alındığını görüyoruz. Ortada şöyle bir iddia var. Mehmet Ekinalan Aycell için finansal kaynak talebinde bulunuyor. Daha sonra bununla alakalı olan toplantıya katılmıyor. Ve şöyle bir söylem daha var. Bu kaynak talebinde bulunuyor ama önceki süreçlerde bir kaynak talebi olmayacağını dile getirmiş aslında. Buna rağmen dört yüz on iki trilyonluk bir kaynak talep ettiği iddia ediliyor sonradan. Tabi burada iki uç söylem var. Hiç talepte bulunmamak ve dört yüz on iki trilyonluk bir talep. Bir de toplantıya katılmama iddiası gelince, ortaya atılınca işte ipler orada kopuyor. O dönem çıkan haberlere baktığımızda Türk Telekom'un genel müdürü İbrahim Hakkı Alptürk'ün yaşananların ardından Mehmet Ekinalan'ın istifasını talep ettiği ama Ekinalan'ın bu talebi geri çevirip istifa etmemesi üzerine Türk Telekom Genel Müdürü'nün genel kurulu toplayıp, yönetim kurulunu toplayıp Mehmet Ekinalan'ı görevden aldığı bilgisi var haberde. Mehmet Ekinalan görevden alındıktan kısa bir süre sonra sekiz Mart iki bin ikide Milliyet'te Şükrü Andaç'ın bir haberi var. Bu haberde Ekinalan'ın çok çarpıcı iddialarına yer verilmiş. İlk olarak şunu söyleyeyim, biraz önce bahsettiğimiz o ilk iddiaları yalanlıyor kendisi. Yani başta finansal kaynak istemediği, sonradan finansal kaynak istediği, yapılan toplantıya gelmediği gibi iddiaları yalanlıyor. Hatta Türk Telekom'un parası olmadığı gerekçesiyle Aycell için kendilerinin Fransa'dan ve Kanada'dan toplamda iki yüz milyon dolarlık bir kaynak bulduklarını ama Telekom garanti vermeyince kaynağı alamadıklarını iddia ediyor. Kendi yönelttiği ana iddialara gelecek olursak da ekipman alımından eleman alımına kadar her şeye karışıldığını söylüyor. Baskı yapıldı, profesyonel, rasyonel bir yönetim istenmedi diyor. Aycell'in Türk Telekom gibi yönetilmeye çalışıldığını öne sürüyor. Kendisini lobilerin görevden aldırdığını öne sürüyor ve çok büyük, çok çarpıcı bir iddia geliyor şimdi. Turkcell'in Aycell yatırımlarını engellemeye çalıştığını iddia ediyor. Turkcell'in Başbakan Ecevit'e, Başbakanın yardımcılarına, Kemal Derviş'e ve Ulaştırma Bakanı'na mektup yazdığını söylüyor. Ve bu mektupta Aycell yatırımlarını durdurun, devletin parası boşa gidiyor denildiğini de yine öne sürüyor. Mektup Turkcell'in o dönemki Ankara temsilcisi Serdar Ulukonakçı tarafından imzalanmış. Haberde pek net gözükmemekle birlikte fotoğrafları var. Net halini bulursam koyarım ekrana. Yine mektupta şu gibi ifadelerin geçtiği belirtilmiş. Aycell'in Türk Telekom'dan aldığı paralar devletin parası. Aycell bu parayı ziyan ediyor, kötüye kullanıyor. Eğer bu destek Aycell'e G S M sektörünü desteklemek amacıyla Ediliyorsa biz de krizden kötü etkilendik, kredi kaynaklarımız tükendi, biz de böyle teşviklere ihtiyaç duyuyoruz. Bu haberin ertesi günü dokuz Mart iki bin ikide bu kez de Türk Telekom Genel Müdürü'nün ifadelerini görüyoruz gazetede. İbrahim Hakkı Alptürk, Mehmet Ekinalan'ın söylemlerinin hepsini doğrulamıyor belki ama hemfikir oldukları bir konu var. O konuda az önce belirttiğim konu Turkcell'in mektup yazdığı konusu. Aycell'in kapatılmasını istediği yönündeki iddia. Alptürk diyor ki Aycell karalanarak yok edilmeye çalışılıyor. Ayrıca bu mektup gönderme konusunu da etiği bozan bir davranış olarak niteliyor. Turkcell'in eğer bir sorunu varsa bu masaya oturularak konuşulmalıdır diyor. Turkcell'e ve Telsim'e aslında zamanında önemli destekler verildiğini, onlara verilen desteğin binde birini keşke Aycell'e verebilseydik diyerek vurguluyor. Yani Aycell'e rekabeti bozacak şekilde destek verildiği, avantaj sağlandığı yönündeki iddiaların tam tersini söylüyor da. Şimdi de bir köşe yazısına gidelim. Durumu daha iyi anlamak için. on dört Mart iki bin ikide Meral Tamer'in köşe yazısında Aycell'e eleştiriler var. Bu köşe yazısında bir gün önce Radikal'de çıkan başlıklardan birisine değiniliyor. Başlık şu şekilde: nur topu gibi bir kara delik. Aycell için söylenen bir ifade. Aycell'in o dönem üç yüz milyon dolar zarar edebileceği bilgisi konuşuluyor çünkü. O yıllarda kişi başı milli gelir iki bin dokuz yüz dolardan bin dokuz yüz dolara gerilemiş. Aycell'den önce faaliyetlerine başlayan Aria pazardaki hedeflerine ulaşamamış. Pazarın ilk oyuncuları, en sağlam oyuncuları Turkcell ve Telsim dahi krizden etkilenmiş ve güç kaybediyor. Gelirleri düşüyor. İşte bu köşe yazısında da böyle bir ortamda Aycell'in pazara girmesi eleştiriliyor. Hatta o aşina olduğumuz söylemle devletin malı deniz, yemeyen domuz söylemiyle ilişkilendiriliyor. O yıllarda İstanbul'da Dünya Telekomünikasyon Kalkınma Konferansı yapılmış ve Ulaştırma Bakanı Oktay Vural da konuşmacı. Aycell'e yönelik kendisine sorular soruyor ve soruları yanıtlarken vurguladığı bazı noktalar var. Bu noktalardan birisi dikkat çekici. Diyor ki Aycell eğer bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yıllarında bir G S M operatörü olarak pazara girseydi bugün rekabet gücü de fazla olurdu, özelleştirilmesi de kolay olurdu. sekiz yıl geç kalıp pazara girdiğini ve bunun Aycell'i olumsuz etkilediğini söylüyor. Dolayısıyla Meral Temer'in yazısı, Oktay Vural'ın açıklaması, genel müdürün görevden alınması, tüm bunlar bizi yerli ve milli operatörün aslında pek de iyi gitmediği konusunda bilgilendiriyor. Tabii ki olayın şu tarafında konuşalım. Meral Tamer o yazıda Aycell'in zarar etme potansiyeline yönelik bilgileri paylaşmış ama bu zaten yeni bir işletme ve yüksek yatırım gerektiren bir alana giriyor. O sebeple başta zarar etmesi olağan senaryo aslında. Ama altını çizdiği diğer noktalar vardı hatırlarsanız. Yani zaten pazar zor durumda, kötü bir durumda, büyük oyuncular bile güç kaybediyor. Buna rağmen girilmesi, pazara girmesi eleştiriliyor. Burada da şöyle bir antitezle ortaya çıkmamız mümkün. Krizler her zaman bir fırsat doğurur aslında. Yani o oyuncular güç kaybediyorsa onların kaybettiği gücü başka birisi kazanabilir. İşte bu da Aycell olabilir. Peki diyelim ki Aycell'in hedefi buydu. Senaryoyu bu şekilde kurguladı. Yani ortada bir kriz var, ben de pazara gireceğim, Ve bu şekilde pay alacağım. Peki bu senaryo gerçekleşti mi? Bunu anlamanın yollarından belki de en doğrusu abone sayılarına bakmak. Abone sayıları için de gelin Aycell'in birinci yıl kutlamasına gidelim. Çünkü o kutlamada Genel Müdür Fahrettin Aydın abone sayısını açıklıyor. Paylaştığı veriye göre aycell ilk yıl sonunda iki yüz bin aboneye ulaşmış. Bakın Ağustos iki bin ikideki abone sayısından bahsediyorum. Önceden verdiğim değerleri hatırlarsanız şirket Nisan iki bin ikide bir buçuk milyon abone hedefliyordu. iki bin iki yılı sonunda iki milyon abone hedefliyordu. Nisan iki bin ikiyi baz aldığımızda inanılmaz derecede geride kalınmış. Yıl sonuna kadar da iki yüz binden iki milyona çıkması imkansız görünüyor tabii. Burada şunu söylememiz artık mümkün oluyor. Eğer Aycell'in amacı krizi fırsata çevirip oradan müşteri kapmaksa aycell bu konuda da başarılı olmamış görünüyor. En azından ilk yıl için. Bu durumda Meral Tamer'in eleştirilerini haklı çıkarmış oluyor. Bu verdiğim değerleri gördükten sonra şu soru aklımıza gelebilir. Neden bu denli dramatik bir fark var arada? Fahrettin Aydın bu durumu roaming yani ulusal dolaşımın sağlanamamasına bağlıyor. Buna yönelik anlaşmaların yapılmamış olmasına. Peki roaming dediğimiz şey bize neyi sağlıyor? Diyelim siz kullandığınız G S M şirketinden, operatöründen kaynaklı olarak kapsama dışı bir alanda kaldınız. Eğer o şirketin roaming anlaşması varsa siz o alanda diğer operatörden faydalanabiliyorsunuz. Yani onun şebekesi aracılığıyla tekrar kapsama alanına giriyorsunuz. İşte bu yüzden önemli G S M sektöründe. Hatırlarsanız Aycell'in ilk hizmet verdiği illerden bahsetmiştim. İsimlerini söylemiştim. altı yedi tane il saydım ve hedefte şu demiştim. iki bin iki yılının yaz ayına kadar Türkiye'deki bütün illerde olmak. Ama bu roaming konusu gerçekleşmeyince bunu da başaramamış oluyorlar ve iki bin üç yılının ilk üç ayı diyerek güncelliyorlar bu durumu. Şimdi geldiğimiz gördüğümüz resim şu. aycell hedeflerine ulaşamamış konumda. Ama bir gerçek var. iki yüz bin müşterisi var ve o müşterilerin belki de çok büyük çoğunluğunun Aycell'i tercih etmesinin ana sebebi fiyat politikası. Aycell'in o dönemki fiyat avantajı dikkat çekiyor. Hatta dönemin Telekomünikasyon Başkanı Ömer Arasıl, Aycell'in rakiplerine rekabet açısından yanlış yaptığını söylüyor. Şirketle ilgili haksız rekabet incelemesi bulunduğunu belirtiyor. Kendilerinin G S M firmalarının maliyetlerini bilmedikleri için de bu yapmış oldukları indirimleri nasıl yaptıkları noktasında, nasıl finanse ettikleri noktasında emin olmadıklarını söylüyor. Yani gerçekten maliyetlerini düşük tuttuğu için mi aycell fiyatı da düşük tutuyor, yoksa bu farklı şekillerde mi sübvanse ediliyor? Mesela Telekom'a zarar mı yazıyor? Ama tüm bu söylemlere karşında düşük fiyatın tüketicilerin lehine bir durum olduğunun da altını çiziyor yine de. bir Ocak iki bin üçte ise Aycell'in durumunun Yüksek Denetleme Kurulu raporunda yer aldığını ve yüz yirmi üç trilyon zarar ettiği bilgisini görüyoruz. O raporda da pazara geç girmesinin durum üzerinde etkili olduğu belirtilmiş. Ayrıca altyapı yatırımlarına büyük kaynak gerektiği ve kapsama alanı anlamında da Aycell'in yetersiz olduğu belirtilmiş. Yine iki bin üçün başındayız. Türk Telekom'un yönetiminde bizi çok çok dikkat çekici bir değişim karşılıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Telekom'un genel müdürlük görevinden İbrahim Hakkı Alptürk gidiyor Yerine gelen isim Mehmet Ekinalan. Halbuki daha önce anlattıklarımı hatırlarsanız İbrahim Hakkı Alptürk Telekom Genel Müdürüyken Mehmet Ekinalan da Aycell Genel Müdürüydü ve İbrahim Hakkı Alptürk onu görevden almıştı. Şimdi Mehmet Ekinalan kendisini görevden alan kişinin yerine geliyor Türk Telekom'da. Ciddi anlamda şaşırtıcı bir durum aslında. Şimdi diğer gelişmelerle devam edelim. iki bin üçün Mayıs ayındayız. Öğreniyoruz ki Aria'nın Aycell'le birleşme düşüncesi var. Aria'nın da roaming anlamında sorunları var ve bu yolla o sorunun çözümüne katkı sağlamak istiyor. Aycell Telekom bünyesinde, yani bir nevi devlet bünyesinde olduğu için de engelleri daha kolay aşacağını düşünüyor. Şimdi bu iki G S M operatörünün de eksiklikleri, kusurları var ama ikisinin de birbirinin eksikliklerini tamamlayabilecek tarafları da var. Ortada henüz resmi bir teklif olmasa da duyumlar itibariyle bu iki şirket birleşirse daha güçlü bir yapı ortaya çıkar algısı mevcut. Türk Telekom tarafı bu duyumları alsa da resmi teklifi bekliyor. Hatta ilerleyen süreçte çıkan haberlere baktığımızda Başbakan Erdoğan'ın da böyle bir talimatı olduğu, ortak noktaların bulunması ve şirketlerin birleşmesi için gerekli adımların atılmasını istediği belirtiliyor. on iki Mayıs iki bin üçte Çırağan'da İtalyan Başbakanı Berlusconi'nin onuruna bir yemek veriliyor. Orada Erdoğan ve Berlusconi öncülüğünde bu konu netleştiriliyor. Bu birleşmeyle birlikte aslında Türkiye için önemli bir sorun da çözülüyor. O sorun ne derseniz Aria'nın bu roaming sorunundan, dolaşım sorunundan kaynaklı olarak Türkiye'ye bir davası var tahkimde. iki buçuk milyar dolarlık bir dava. İtalyanların böyle bir kozu var ellerinde. İşte bu birleşme demek o davanın da ortadan kalkması demek. Bu sebeple Türkiye açısından da olumlu bir durum gerçekleşiyor. Peki bu birleşme başka neler getiriyor? Pazardaki operatör sayısı üçe düşüyor. Turkcell, Telsim ve yeni oluşum. İki güçlü operatör ve görece iki zayıf operatör yerine o zayıf operatörlerin güç birleşimi sonrası üç tane güçlü operatör oluşuyor. Baz istasyonu sayısı dolayısıyla çekim gücü artıyor. Toplam abone sayısı iki şirketin bir milyon yedi yüz bin oluyor. Bu güç birleşimi finansal duruma da yansıyabilir. Mesela Aycell hep zarar ediyordu ama şimdi belki kar elde eden bir G S M operatörü ortaya çıkmış olacak. Tabii bu bir birleşim olduğu için artık tek hak sahibi Türk Telekom değil. İtalyanların da payı olacak. Ama İtalyanlara ek olarak bir paydaş daha var. Çünkü Aria tamamen bir İtalyan şirketi değildi aslında. Aria'nın İtalyan ortağı TIM, Telecom Italia Mobile. Bir de yerli ortağı vardı, İş Bankası. İşte bu sebeple yeni operatörde Türk Telekom yüzde kırk paya, Aria yüzde kırk paya ve İş Bankası da yüzde yirmi paya sahip oluyor. Oluşumu Aria ve Aycell diye bölecek olursak da aslında Aria kısmına yüzde altmış, Aycell kısmına Telekom'a yüzde kırk kalmış oluyor. Bir nevi özelleştirme de gerçekleşiyor diyebiliriz. Birleşme sonucu yeni şirket Türkiye'nin en büyük sermayeli şirketi oluyor. altı nokta altı katrilyon. Tabi birleşme demek aynı zamanda yeni bir marka demek. Aycell'in A'sını, Aria'nın da A'sını alıyorlar, yan yana koyuyorlar, A ve A diyorlar.
Avea doğuyor. iki bin on altıda ise Avea yoluna Türk Telekom olarak devam ediyor. Günümüzde Türk Telekom'un hisse yapısına bakacak olursak yüzde yirmi beşi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait, yüzde bir virgül altmış sekizi halka açık hisseler arasından olmak üzere toplamda yüzde altmış bir virgül altmış sekizi varlık fonuna ait, yüzde on üç virgül otuz ikisi de Borsa İstanbul'daki diğer yatırımcılarda. Tabii benim burada bahsettiğim Türk Telekom sadece mobil operatör olan Türk Telekom değil. Burada bahsettiğim ev internetini de, ev telefonu da, mobil tarafı da ve diğer hizmetlerini de dahil ettiğimiz Türk Telekom'un tamamı. Fakat bu hisse yapısından da gördüğümüz gibi artık o Türk Telekom bünyesinde İtalya'nın ve İş Bankası'nın bir etkisi görülmüyor. Tabii Avea'nın yolculuğu, Aria'nın yolculuğu, Türk Telekom'un özelleştirme süreci, bunların hepsi ayrı bir hikaye. O yüzden başta o duyuruyu yapmıştım. Eğer hala yazmadıysanız yorumlara isteklerinize göre bir, iki, üç yazabilirsiniz. bir Aria'yı, iki Avea'yı, üç Türk Telekom özelleştirmesini temsil ediyor. Birden çok isteyenler istediklerini yazıyor. Aycell'in hikayesi bu şekilde. Ben Aria'yı özellikle futbol kulüpleriyle yaptığı sponsorluk anlaşmalarından hatırlıyorum. Çocukken takımlarımızın formalarının üzerinde Aria logosunu görürdük. Onun dışında bazı reklamlarını hatırlıyorum. Ama Aycell'e dair neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu videoyu da zaten hazır kart videomun altına bir takipçimin yaptığı yorum üzerine yapma kararı aldım. Aycell'in tek hatırladığım şeyi ismiydi. Yorumda da tekrar görünce evet, Aycell'in de hikayesi anlatılabilir. Bir araştırayım bakayım arkasında nasıl bir hikaye var diye düşündüm ve yaptım videoyu. İzleyicime de önerisi için teşekkür ederim. Son olarak da bugünkü G S M pazarına dair kısaca konuşalım. Bugün de üç ana oyuncumuz var biliyorsunuz. Turkcell, Türk Telekom ve eski Telsim, yeni Vodafone. Yeni diyorum ama o sürecin üzerinden de epey bir zaman geçti. Ve G S M pazarındaki beklentiler de çok değişti. Eskiden kontörler önem arz ediyordu, dakikalar önem arz ediyordu. Artık hepimiz için en önemli şey internet, megabaytlar, gigabaytlar. Çünkü diyoruz ki internetim olduktan sonra diğer ihtiyaçlarımı karşılayabilirim. Gerekirse WhatsApp üzerinden konuşabilirim veya mesajlaşabilirim ya da diğer uygulamalar üzerinden bu ihtiyaçlarımı karşılayabilirim. O yüzden benim için artık S M S sayısının bir önemi yok. Benim için artık kaç dakika konuşma hakkımın olduğunun bir önemi yok. Benim için önemli olan şey internet paketim diyoruz hepimiz. İşte bu sebeple de artık fiyat üzerinde en belirleyici şey o oluyor. G S M alanındaki bu dikkat çekici dönüşümün ardında tabii ki internette ortaya çıkan yeni içerikler, bu içerikleri görüntülediğimiz teknolojiler, tükettiğimiz içeriklerin boyutları, bunların hepsinin etkisi var. Bu noktada akıllara şu geliyor. Teknoloji daha da geliştikçe, mesela beş G'ye geçtiğimizde bizi G S M alanında neler bekliyor olacak? Bu soruların yanıtlarını ilerleyen süreçte yaşayarak umuyorum ki hepimiz deneyimleriz ve güzel deneyimler olur bunlar. Aycell'in hikayesi burada bitti. Yorumlara istediğiniz videonun numarasını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.